Karanlıkta affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir yazar olmak istedim.
Gir. Kızım girebilir miyiz? Girin. Kızım biraz sonra teyze hoşunuz gelecek. Hem size göz kulak olur. Biz de bir yemeğe çıkacağız. Karnımız biraz acıktı. Teyzeniz size bir şeyler hazırlar. Dönüşte de markete uğrar bir şeyler alırız. Ne var yani ben ikizlere iki tane velede bakamayacak kadar küçük müyüm? Kızım onlara velet demeye bin şahit ister. Büyücü büyücü resmen. Evet kızım vallahi billahi senin yani şeytana pabuç takarlar o derece, seni de ayakta uyuturlar. Fark etmezsin bile bak. Öf iyi tamam. Onlarla hiç uğraşmaya gelmez zaten. İyi madem gelince kapıyı açarım bir o kadar. Siz ikizlere haber verin nasıl? Evet. Umarım kötü şeyler yapmazlar biz evde yokken. Evet. Girebilir miyiz? Gelin anne burası zaten teras. Girebilirsiniz yani odamız değil. Biliyoruz. Ne oldu? Biz bir markete gideceğiz, bir de yemeğe gideceğiz annenize baş başa. Teyze hoşunuz gelecek. Size bakacak. Sizin yemeğinizi falan hazırlar. Sakın üzmeyin onu. Ablanıza da fazla bulaşmayın. Biz gelene kadar lütfen uslu durun. Tabii biz geldikten sonra da uslu durarsınız seviniriz. Tamam. Evet tamam. Tamam o zaman anlaştık. Hem teyzenizle vakit geçirirsiniz. Teyzenizi de üzmek yok. Ablanızı da tamam mı? Bulaşmayın onlara, yapışmayın. Siz burada oyununuzu oynayın düzgünce. Tamam? Yaramazlık yok. Tamam. Ablanız kapıya bakmaya üşenirse siz bakarsınız tamam mı? Teyze hoşunuz gelir. Tamam. Tamam bakarız biz. İyi madem gözümüz arkada kalmasın. Bak gidiyoruz. Gidebilirsiniz. Gidiyoruz. Gidin. Tamam madem gidiyoruz. Ya. Muhteşem şeytan ikiliği. Evet. Muhteşem şeytan ikiliği. İş başında. Aha hayt. Ablam bir hiç takmaz. Evet hiç takmaz. Şimdi arkadaşlar hemen kamera alalım. Nasıl alacağız? Dur şimdi ben yatağa çıkacağım. Sen de Dur seni şöyle rafa tırman tırman. Tamam, kamerayı al çabuk. Al çabuk. Ah. Lan ne düşüyorsun? Kalk çabuk. Tamam ya, uykum geldi. Ya İnsanın yatağa girdiği anda uykusu gelir mi? Gelebilir, ne var? Tam kavga etmeyelim. Şimdi ablam gelecek. Şöyle alalım. İyi tamam. Evet. Muhteşem şeytan ikili iş başında. Şimdi gel. Ablama dur. Kamerayı şu tarafa saklayayım şuraya bir. Birazdan kontrol etmeye gelir ya. Şöyle koyalım. Evet. Hatta bir diyelim ki dur. Bir şeyler alalım şuradan. Onları tam çikolata. İşte marshmallow. Aa, niye yiyorsun ya? Tamam dur, yanlış değilim. Aç göz olma bu kadar ya. Üf. Hadi. Bitmez ya. Bana bak. Hemen de kızgın ikili oluyoruz valla. <laughs> Tamam şeytan ikiliye devam. Evet. Şimdi şöyle hangisinden alalım? Kolay. Ya da şeytan gazozel. O ne ya? Hani şurada var ya enerji içeceği o. Ama o yasak bizim için. Hatta cips de yasak. Biz bunu ablama verelim. Sen ne diyorsun ya? Yiyelim işte. Şu annemler yok. Bunun için biz yaramazlık yapıyoruz. Hadi. İyi tamam. Bakalım. Ama ben içmem. Ben süt içerim. Aman. Amma da cinsin. Aman amma da cinsin. Üf, tamam ya, ben yemem dedim işte o kadar. Şuradan bir tane daha çikolata alayım kendime şöyle. Aa, açıldı paketler. Neyse boş ver, tabağa koyacağız sonuçta. Bir de süt alacağım ben. Hadi gelsene. Geliyorum. Abla. Ne oldu sizin yüzünüz öyle? Ha, yok bir şey. Ama sizi hiç çekemeyeceğim valla. Biz aşağıdayız. Mutfakta paket koyacağız. Senin elindeki ne o? Ne ama? Yani ne demek istedim.
Benim elimdekiler marshmallow cips. Ha, cipsi sana getirdik annem kızıyor diye. Sütü ben içeceğim. Ha bir de abla. Bana bir iyilik yapar mısın? Şu gazozu ben içeyim. Saçmalama. Onun içinde zararlı şeyler var. Ya ama ya. Ya bir kere bir kere. Hayır, kola içebilirsin ama. Üf, iyi tamam. Ha, şunu da atalım çöpe. Ben de içmeyeceğim. Ha, bana da kola getirin. Tamam. Ay bu da kölesi yaptı bizi ha. Gel gidelim. Kendi süt al. Hayır. Ben de kola alacağım. Bunun kolasını da veririz. Bir tane de muz alsın olur mu ki? Olur olur. Şöyle. Bunu da şöyle alalım. Heh. Buyur abla. İyi tamam. Hadi şimdi gidin. Tamam tamam ya. Marshmallow'dan bir tane daha alalım. Üf, tamam iyi. Tamam hadi gidelim. Tamam. Ama güzel şeyimizi de unutmayalım. Biz bu arada bunları neden aldık? Neden aldık acaba? Allah Allah. Ana. Neden aldık acaba? Harbiden neden aldık? Üf, delirtecek misin? Bu ne ya, bu ne? Gel gidelim. Tamam. Şöyle gel gel şöyle şöyle gel. Şu yeni aldığımız blender var ya, onu da getirek. Yani onu kullanak. İyi tamam. Burada biz ne yapacaktık? Ya blender diyorsun. Buraya neden geldiğimizi soruyorsun. Yani bir kamerayı aldık, hadi onu unuttun. Ya yeni blender alalım dedin ya. Üf. Senin yani nasıl aklıma şaşıyorum. Konuşma da gel. Üf. Senin nasıl çenen var, ben de ona şaşıyorum. Sürekli konuşuyorsun, konuşuyorsun, konuşuyorsun. Hiç durmuyorsun. Hadi bak konuşma. İyi tamam tamam.
Evet, işte burada. Dur şimdi. Şöyle şuraya koydum her şeyi. Şimdi ben kaydı başlıyorum. Sen de video başlarsın. Tamam. Herkese selam canlar. Bugün annemlerden gizli. Gerçi annemler yok evde ama olsun. Bir smoothie challenge yapacağız ikizimle. Evet, ben de buradayım. Şimdi başlayalım. Yukarı ablam, fazla ses yapmayalım. Bir de teyze hoşum gelecek. O teyze hoşum gelmeden bu videoyu çekmemiz lazım. Şimdi smoothie challenge'da ne yapacağız? Herkes o zaman şey yapacak. Birbirine smoothie hazırlayacak. Burak sen çık dışarı. Üf, tamam. Bakalım ne yapacak o. Bakalım. Şimdi buraya fazla kötü bir şeyler koymayacağım. Evet, kakaolu bir şey koydum. Aa, şu an arkadaşlar. Evet. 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 Çiğ makarnayı paketini açalım. Sonra şöyle. Çok komik olacak. Şey gözü de katalım yani. O kadar da acımasız değiliz değil mi biz de yani? Değil mi? Biz o kadar da acımasız değiliz. Annemlerin bize vermediği gazozu da katarız. Şimdi bir de ne yapsam ki? Paketteki yumurta alsam kötü olur. Ama şuradan bir tane kahve, bir de pirinci karıştırıp bunun içine atarsam işte başardım. Şimdi şunu da katalım. Ve bitti. Dur. Niye bu bunun içine gidiyor? Hiç içine. Neyse boş verin. Şimdi buraya çağıralım. Bir tane de bardak alalım ona. Bizimkinlere ulaşamadığımız için buradan bir tane birer tane alalım.
Bu değil. Hı. Biraz dağınık. Burak. Efendim. Gel. Seninki hazır. İyi, tamam. Seninkini dökelim. Seninki elimde. Sen de benimkini hazırla getir. Tamam. Kamerayı da al. Ay, çok korkuyorum. Bana bir şey hazırlarsa, kötü bir şey hazırlarsa çok korkuyorum. Ay, içim içim yiyor. Çok korkuyorum vallahi billahi. Evet. Şimdi sıra bende. Kesin bana çok kötü şeyler hazırladı. Ben ona daha da kötüsünü yapmayı planlıyorum. Şimdi buradan geliyoruz. Şekeri katıyoruz. Evet. Tavuk suyunu katıyoruz. Soya peyniri, soyalı şeyleri hiç sevmez bu Buse. Şu keki de iyilik için katalım. Muz, marshmallow. Az da süt katalım. Birazcık da boka sarsın. Bitti. Şimdi ah, durun. Şöyle şunu dökelim. Evet, şimdi koyalım. Evet, bu da 12. Hatta duyun. Bir şey daha katacağım. Şöyle bir şey. Mesela böyle bir şey. Mesela böyle bir şey. Evet. Mesela böyle bir şey. Dur. Şunu şöyle. Evet. Çok güzel oldu. Çok bayılacak, bayılacak. Bayılacak. Eminim. Hı. Buyur, bu da seninki.
Bu ne? İğrenç rengi var. Ya ben bunu içmem. Mıcıkçılık yapma. Ben sana iyi davrandım ama. Tamam tamam. Ben de sana iyi davrandım. İçinde muz var, marshmallow var, süt var. Peki başka da var. İşte azıcık da kötü yanı olmalı yani, değil mi? Kural böyle. Hadi ver sen benimkine. 1, 2, 3. İçiyoruz. Bu ne? Bu ne? Su getir, su getir, su getir, su getir. Tamam, tamam dur. Dur, dur, dur. Ben su getiriyorum. Koş, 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 koş. Ağzım hala yanıyor. Nerede su? Ah, su bardağını getirmeyi unutmuşum. <laughs> Ya ne var bakıyorsun? Halimi görmüyorum, yanıyorum, ağzım acıyor. Ver çabuk. Oh, iyi geldi. İyi madem. Ay, size basayım. Çocuklar açın kapıyı. Zil mi çaldı? Hadi açalım. Annemler gelmiş olmasın? Yok yok gelmez ya. Erken gelmezler. Sahi teyzeşim gelecekti. Ay doğru, unutmuşum. Hadi sen unutuyorsun da benim güzel, zeki, başarılı olan beynim nasıl unutuyor onu hayret ettim. Üf, şu hadi kapıyı açalım. Merhaba çocuklar, anneniz evde mi? Yok, seni beklemeden gittiler. İyi madem ablanız var diye şey yapmışlardı. Sizin elinizdeki bardaklar ne? Birazcık ortalığı karıştırdık. Bir smoothie yaptık. Aa, hemen buraları toplayalım. Ama video çekiyorduk. Videonun kapanışını yapalım. İyi tamam madem. Hoşça kalın, sağlıkla kalın canlar. Abone olmayı unutmayın canlar. Like de atsınlar bir canlar yani.